Timur, kendisini içine sürüklendiği suçlamaların gölgesinde bulurken, tüm gözler onun nasıl bir çıkış yolu bulacağında olacaktır. Rengin'in öfkeyle yaptığı hamle, Timur'un hayatını tamamen değiştirirken, beklenmedik bir ittifak onun için umut ışığı olabilir mi? Yoksa bu durum onu daha büyük bir tuzağa mı sürükleyecektir? Öte yandan hastanede yaşanan kriz devam etmektedir. Bahar ve ekibi, hastalığın kaynağını bulmak için büyük bir yarışa girerken, durumu daha da kötüleştirecek yeni vakalar ortaya çıkar. Aniden fenalaşan hastalar, doktorları çaresiz bir durumda bırakırken, Bahar bu süreçte kendisini en büyük sınavlarından birinin içinde bulur. Yaşanan gelişmeler Bahar'ı hem mesleki hem de kişisel olarak büyük bir yol ayrımına getirirken, Timur'un masumiyetini ispatlamak için atacağı adımların sonuçları da merakla beklenmektedir. Hiç kimse için artık geri dönüş yoktur.